Merhaba. <laughs> Evet. Bugün izin günüm. Evdeyim. Kanepeye uzanıp televizyon seyrediyorum. Aslında yapmam gereken başka işler var. Ama bugün dinlenmek ihtiyacı duydum. Ben kanepeye uzanınca kediler de yanıma uzandılar. Evet, keyifli. Harbi harbi keyifli. Bakalım yağmurlar gittiğinde onları içeri alabilecek miyim bir daha? <laughs> Hey. En azından diğer kediler girmiyor artık. Yongrada'yı gece çok bekledim. Dün öğlen saatlerinde bir şeyler yemişti. Gece gelmedi. Gelmeyince biraz endişelendim. Sabah da gecikti. Tam başına bir şey mi geldi acaba diye düşünürken saat dokuz on sularında çıktı geldi. Biraz yiyecek verdim. Kurt gibi acıkmıştı. Yani eve girmek istemiyor. Muhtemelen bu kediler de aynı şeyi yapacaklar. Bir süre sonra eve girmek istemeyecekler. Ta ki kışa kadar. Kışın soğuklarda kimse dışarıda olmak istemez herhalde. Evet. Bugün sakin geçiyor. Pencerelerimi dışarıdan yıkamak istiyordum. Yaptım. Evet, çok sonuç olağanüstü iyi değil ama en azından ayların biriktirdiği tozu atabildik. Biraz daha fazla zamanım olduğunda bir iki kez daha silmek istiyorum. Burayı biraz daha detaylı silmem gerekiyor örneğin. Evet.
Olacak. Hepsi olacak. Tamamen salona kapandık. Küçük odayı iptal etmiş gibiyim. Aslında orayı da devreye sokmam gerekiyor. Çünkü kanepe inanılmaz biçimde böbreklerimi ağrıtıyor. Böbrek ağrısıyla uyanıyorum. En azından geceleri orada rahat bir uyku çekmeyi istiyorum kediler gibi. Kediler için keyifli olabilir kanepe ama ben gene de yatağımı, yatağımı özlüyorum. Evet. Bir iki güne kadar orayı toparlayacağım galiba. Yarın da izinliyim. Belki yarın toparlarım. Belki gece toparlarım. Bilemiyorum. Artık yatağıma dönme zamanı. Aa, kedilerden biri buradaymış. Hiç farkında değilim. Bu köşesi de fena değil. Güneş de alıyor. Ben <laughs> dört yavrunun dördü de burada diye düşünüyordum. Renkleri birbirlerine o kadar yakın ki. Kafasını kıçını ayırt edemiyorum. Tesadüfen görmesem farkında bile olmayacağım hepsini. Annelerine sarılmış yatıyor diye düşünecektim. Evet. Kanepeyi yastık yapmış. <laughs> Denizle, pencere önündeki denize sığmış durumda. Keyifli bir uyku, uyku modundalar. Kanepem tüy içerisinde. Burada bir ara silmem gerekiyor. Kanepelerin üzerine örtü örtme, örtmem gerekecek muhtemelen. Başka türlü bu sorunu aşamayacağız. Tüy sorununu. Örtüleri de ayarlarız bir ara. Evet, şimdilik burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.